Dışarıda gene bir bir şey ayrılın.
Bunu izledik.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Tut. Aa düştüm.
Mehmet abi.
Abi buradaki ölümüm çok kötüydü ve bu arada niye kalite böyle? Tamam. Bir dakika. Ay çok kötü öldüm burada ya. Abi bak. Yani otuz bir kili aşacağım bir şeydi bu da ya. Skop aç. Skop açmamalıydım. Skop açmamalıydım. Skop açmamalıydım. Skop açmamalıydım. Allah'ım gene geldi reklam. Yine kazandı. Yine kazandı birazcık.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Aha, aha. Bu adam Arap. Bence karşıdaki oyuncu Arap. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? İlerleteceğim videoyu. Arap diyorlar. Banko Arap diyorlar. yüzde yüz Alman diyenler var. Türk diyenler var. Bence de Arap. yüzde yüz Arap diyenler var. Tamam bakıyoruz abi.
Ya kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Ne kadar boktan bir silahsın sen V S S ya.
Arap olup olmadığını görmedik. Arap olup olmadığını görmedik.
Şimdi
Sol taraftaki P S Venom Next diye birisi. Ahmet Huassan yedi. Tamam, Ahmet Huassan yedi ise Arap'tır abi. Tamam, Arap'mış. Tamam.
Ya kafayı yiyeceğim.
Tamam.
Kafayı yiyeceğim. Ne kadar boktan bir silahsın sen V S S ya.
Şimdi Çato ben arkaya koyacağım. Sen tamam. De öne üç deyince tamam mı? bir, iki, üç. Ya sen neden böyle bir çocuk oldun ya? Ya üç dedikten dokuz saat sonra neden bunu yapıyorsun ya?
Ama Tava fight'ı üç, iki, bir başladı. <laughs> Bunlar oradan yukarı mı atacak gerçekten peki? <laughs> Abi. O burada. Vurdu. Ahmet gör. <laughs> O adam.
Yine vurdu.
Oğlum adam profesyonel tava atıcısı çıktı.
Aa, biri gazı öldü. Biri daha gazı öldü. Bunlar botlar. Biri daha gazı öldü. E sen de öl bitsin oyun.
Harbiden bitiyormuş şimdi.
E diğeri de ölsün bitsin abi. Tüy yazıklar olsun. Ya yuh! Yuh ya, böyle oyun mu olur ya?
Hayır. Ya bir tabi bu videoyu da atmazsın bu arada ya.
Hayır ben niye böyle bir saçmalık yaptım ki abi? Ben niye bu kadar duoz hareketleri yapmaya çalışıyorum anlamadım ya. Wolf kardeşim. <laughs> Wolf deme bana. Bak kurumuş boğazım gelir yoksa.
Sen artık daha fazla rotasyon yapma ya. Yeter. Oha!
Çok tam
Çok güzel molotof. Yanıyor.
Güzel.
Thomas. Evine dön Thomas. Buralar tehlikeli.
Halledeceğim. Nerede bu? Bak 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 nerede bilirsiniz hop. Oğlum adam beyni yandı ha.
Güzel <laughs>
Neyse arkadaşlar.
Biri yatıyor daha, onu alırdık. Bayıldı biri. Oh my goodness man. Oh, hi YouTube.
Var, o var, bende kullanmıyorum. Çok saçma bir silah olduğu için.
Aa, birisi ban yedi.
Y adlı oyuncu bu maçta kullanıcı anlaşmasını ihlal ettiği için gerçek zamanlı olarak engellendi. Abi size bir şey söyleyeceğim. Bu yazılar var ya, hani oyunda gerçekten böyle birisinin olup ee, banlandığını düşünmüyorum. Eee şey olduğunu düşünüyorum bu. Oha, oyunda bir tane hile var. Adam banlandı. Eee işte P U B G Mobile ekibi hilecileri banlanıyor gibi düşünüyorum. Banlanıyor bana oldu. Banlanıyor mu? Vural Üzül kanıtladı demiş. Banlanıyor, bizim takımda oldu adam banlandı. Ciddi misin? Allah Allah. Bana şey geliyor, bunların düzmece falan geliyor ya. Bana düzmece gelenlerden bir tanesi de şey mesela. Her hafta P U B G Mobile Türkiye Instagram sayfasına şey yazıyorlar ya. Bu hafta iki milyon bilmem kaç hileci banlandı. Bana birazcık banlanıyordur ama iki milyon da banlanmıyordur diye düşünüyorum mesela.
Ne?
Oo.
Oo.
YouTube, YouTube değil mi?
Oha.
Yan monitörden banlamıştım.
Görünmüyorsun. Seni hiç görmedim. Neredeymiş? Aa, görmüyorum.
Hoş geldiniz.
Mükemmel. Mükemmel.
Timing.
Bu taktiği mükemmel arkadaşlar.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
E hadi ben gideyim o zaman.
Evet, siz
Ama
Reklamlar.
Kızılay Erzincan hazmı kolaylaştırır. Bol bol magnezyum kalp ve kas sağlığına iyi gelir.
Yeni S serisi. Doğuştan lider.
Güzeldi
Doğuştan lider tabii ki de. Ben de olsam üç milyon lira ben de lider olurum.
Muhabbet. Ben alışmıştım da soru bitti galiba.
Tam otuz bir dakika olmuş. <laughs>
Sar.
Ya.
Tepkiye bak.
Tam otuz bir dakika olmuş.
<laughs> Tepkiye bak ya. Düz.
Sar mumyaya döndük sar. Gelen var. Bir çeşit bot arkadaşlar, yapay zeka ya da başka bir deyişle yapay geri zekalı da diyebiliriz. Yani böyle yapay zeka olmaz olsun yani. Bunu biraz daha geliştirsinler.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Öncesinde dinlemiştim.
Sana gireyim mi?
Bak. Kanka değiştirmişim ben.
Nasıl Godzilla yeni kıyafetin nasıl diyorsun?
Ya saçmalığa bak.
Yıkılmışsın.
Ben değiştiriyordum bir dakika.
Yan vuracak.
dört, beş, altı.
beş lan da.
beş mi? Ha yedi saniye beni nerede oyalayacaksın peki kanka?
<laughs>
Ee...
Sanki dört x nerede?
Burayı terk et!
Göremedim.
Burayı terk et!
üç isteyen yok mu?
Gerçekten kıyafeti değiştirmek
Oo, M dört alırım. Aynen ya. Yallah.
Atla abi atla atla atla.
Gördüğünüz gibi istilası altındayız arkadaşlar.
Zalımların
Aha ya.
Ya saçmalığa bak ya. Hadi. Hadi. İki. Oğlum ben var ya.
Ee kanka koşacaksın ki. Oğlum bu çok çaresiz ya. Çaresiz. İçimdeki çocuk. Farkında mısınız? Ben son videolarımda hep bir şey söyleyip onunla alakalı şarkı söylüyorum ya. Bir günah gibi hep su. Oğlum bak ototun bana ototun bassan. Düşünsenize bana ototun basıldığını. Çok güzel değil mi sesim? Bak ototune'u bastıktan sonra ses nasıl geliyor görüyor musun? Bir günah gibi hep suçlu seni hala.
Ne oluyor oğlum ya? Lan ne yapıyorsunuz? Alanı gider bunlara.
Nike bak ya, ağlatan geldi.
Bunlara verir şimdi var ya.
Silah ver oyun. Oyun silah ver oyun.
Oğlum bu ne? Ha sürekli şey yazıyorlardı. Ee, custom room kurmuş falan filan yazıyorlardı. Ama ya şöyle söyleyeyim, çok fazla ghostçu var. Ee, ve bootcamp'e atlıyorsun. Bootcamp'e atladığını gördükten sonra insanlar zaten arka arkaya buraya buraya tık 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 girip duruyorlar.
Bayılıyorum bak. Böyle yeteneksiz. Daha devam mı ediyor bir de? Zıplat lan arabayı yiyorsa. Yiyorsa zıplat. Zıplat. Zıplatmıyor. Hızlandır. Yandaki ile mi değil mi ona bakalım bir. Bak gelişine.
Drive-by yapacak lan.
Bak, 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 geliyor, Geliyor geliyor.
Adam sağa geçti. Aa roket geliyor.
İyi izle.
Roket geliyor.
Gelişine kardeş. Gelişine tamam mı? Gelişine tamam mı Ali abi? İyi izle. Aa.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Yatmayı severdi.
O şarkıyı açınca bir şeyler oluyor zaten. Kutu açılımlarından biliyorsunuz arkadaşlar. Geliyor. Hadi hadi hadi. Tamam, bunu da izledik.
Derken burada üç numaralı başımdaki takım.
çok fena.
<laughs> Ya kıyamam size ya.
İşte Kar doksan sekiz. İşte buyurun Kar doksan sekiz. Dördüncü açılımda yaptım. O zaman bu videonun başlığı da Cihan abinin dört defa onlu açıp videonun başlığına tek attık yazdığı gibi ben de videonun başlığına tek attık yazıyorum ve Kar doksan sekizi almış olduk arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aldı aldı.
Öyle sarıyor ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Direkt aldı. Direkt aldı.
Berat.
Yok oldu.
Taktik güzel.
Ah! Tövbe! Tövbe Rabbim! Ah! Ah! Çekmiyor.
Hayda.
Benim tele... Benim burada Dijitürk çekmiyor. Ne oldu oğlum bana? Bir dakika düşeyim şurada.
Oha.
Oha.
Oha!
Ne?
Oha!
Ne oldu sana?
Oha!
Silah ver. Thompson mı?
O ne? O ne abi? R P'ye geçeceğim mübarek kardeşim benim. Sakin ol.
Mu? Ver Thompson'ı.
Bak mı yapıyor? Bak yaptığı belli de.
Geliyor Sağım var.
Vural sen tabletten oyna ya.
Şuradan şöyle.
Oy, Güzel.
Hadi. Oy! Çok iyiydi be. Abicim bebeksiniz lan siz.
Oy! Hey! Oy!
Biz biz bu hafta çok güzel bir vuruş yapamadık mı ya? Biz güzel vuruş yapamadık mı ya?